Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dolabımdaki tüm kıyafetleri çıkarttım. Eğlenceli bir video yapacağım. Tüm uzun kollu kıyafetlerimi çıkarttım. Acaba kaç kıyafet giyebilirim diye bir eğlenceli bir video yapmak istedim. O zaman başlayabiliriz kıyafetleri giymeye. Beş kıyafet oldu be. İriliğime baksanıza. Normalde yirmi üç kiloyum. Şu anda kaç kiloyum baksanıza. Şu anda tam üzerimde beş kat kıyafet var. bir, iki, üç, dört ve beş. Şurada beş yani. Şimdi yes, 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 yes. Bu videoda burada, bu videoda burada bitiyor. Hepiniz hoşça kalın. Videoyu beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Tam üstünde kıyafet sayısını şöyle göstereyim size. bir, iki, üç, dört, beş ve altı kat kıyafet. Hepiniz abone olmayı ve like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.